Hepsine merhaba arkadaşlar. Bugün bana göre milli takım kadrosu nasıl gerekiyordu onu söyleyeceğim. Kadromu sayayım. Bununla 3 tane de 11 oluşturdum. Tabi her mevki ayrı oyuncu değil. Kale Uğurcan Çakır, Altay Bayındır, İrfan Can Eğribayat. Bana göre bu üçlünün girmesi lazımdı. 8 tane defans oyuncusu var. Biraz azmış. Çağlar Söyüncü, Merih Demiral, Ozan Kabak, Zeki Çelik, Mert Müldür, Kaan Ayhan, Rıdvan Yılmaz ve Umut Meraş. Bu saydığım isimlerin hepsi milli takımda oynamayı hak ediyor bence. Bunlardan kadroya giremeyen varsa da girmeli. Tam bilemedim kadro çünkü. Bu değilmiş. Evet bu. Şimdi orta saha ve hücum oyuncuları da Hakan Çalhanoğlu, Cengiz Ünder, Yusuf Yazıcı, Orkun Kökçü, Ozan Tufan, Abdülkadir Ömür, Enes Ünal, Cenk Tosun, Taylan Antalyalı, Emre Kılınç, Okay Yokuşlu, Kenan Karaman, Burak Yılmaz, Enis Destan, Salih Uçan. Bana göre kadroya girmesi gerekenlerdi. Şimdi ilk 11'imize geçelim. 3 tane ilk 11. İlk 11'imi sayayım. İlk. Öylesine sıralama yok. İrfan Can Eğribayat kaleden. Sağ bek Zeki Çelik. Stoper Merih Demiral, Çağlar Söyüncü. Ozan Kabak beşli. 5-3-2. Sol bek Umut Meraş, Hakan Çalhanoğlu, Yusuf Yazıcı, Taylan Antalyalı, Burak Yılmaz, Kenan Karaman. İkinci 11'im Altay Bayındır kalede, stoper Çağlar Merih, sağ bek Mert Müldür, sol bek Rıdvan Yılmaz. Orta saha Taylan Ozan Tufan, Salih Uçan, Enes Ünal, Burak Yılmaz, Cenk Tosun. Bu ikinci kadrom. Bu kadro güzel oyuncularla doldu. Ve son kadrom Uğurcan Çakır, Zeki Çelik, Merih Demiral, Ozan Tufan, Umut Meraş, Ozan Tufan, Umut Meraş, Orkun Kökçü, Abdülkadir Ömür, Emre Kılınç, Hakan Çalhanoğlu, Cengiz Ünder, Enis Destan. Bu kadroda yani ikinci kadro olarak ön plana çıkabilir. Güzel kadrolar kurdum. Güzel oyuncular var. Tabi bu oyuncuların hepsi güzel oyuncular. Kadronun toplam değeri 302 milyon euro falan ediyor. Görüşürüz arkadaşlar.